Mahmut abi kadro ne ya? Kadir'in kadrosu.
Gördün değil mi?
Baba adam yapmış ya.
Enpan Bey'i almış oğlum, ne demek?
Maskeyi nasıl takıyorduk ya?
G.
Takmıyor.
Oo ben polis gibiyim lan aynı. Benim arabam nerede? Niko bu benim arabam lan. Pardon benimki şuymuş. Hadi gidelim abi. Ha çalalım. Polis neyse?
Çatış, çatış.
Polis arabası mı çalacağız? Cruiser ne demek bilmiyorum ki ben. Mahmut abiye soralım, o bilir.
Gö- görevi hatırlamıyorum ben. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Mahmut abi, Cruiser ne demek?
Bilmiyorum abi.
<laughs> Ammar'a sor. Ettim. Henüz takılmadı. Abi normal zamanda olsa peşimi bırakmazlar ya. Ha polis peşime takıldı.
Ortada. Bu modifiye yaptığımız bir yer vardı, hatırlar mısın? Köprü. Lester'ın bizi
Bir polis arabası mı çalacağım ben?
haritanın sağ ortada.
Tamam çalacağım, bekle. Şunları öldüreyim hemen. Ben direkt polisin kendisinden çalacağım. Selam.
Ammar gidip ortadan mı vurdun be kardeş?
Lan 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 ölüyorum lan. Öldüm.
Yapma gözünü seveyim yapma ya.
Abi abi. <laughs> Bir şey diyeceğim. Silahlarım yokmuş. Yani tekliği çıkarana kadar öldüm zaten. Çok kötü oldu ya. Evet işte onu diyorum abi. Silahım yok.
E zaten polis merkezinize s- s- sızacaktınız ya. Bir silah olacak sizde. Ammar hadi gel, gel girelim içeri.
Oğlum
Ammar geldiler. Hadi Ammar.
bunu mu alacağız? Alıyoruz mu? Oğlum polis öldürüyoruz ya. <laughs> Ne yapıyor benimki ya? <laughs> Hadi lan.
Ammar sıksana sen de.
Bu bir şey diyeceğim. üç yıldızdan kurtulunuyor mu ki? O altı yıldız mı? Bunu nasıl öttürüyorduk? Işığını kapatayım. Nasıl kaçacağız?
Aa! Ben ölmek üzereyim. Bunu söyleyeyim.
İyi mi? <laughs> Oğlum başımızda helikopter var lan. <laughs>
Ammar Ammar. Temizlemiyor mu ya? Sağa solu.
Oğlum çok kötü geldim buraya ya. Fiko? Fiko ne yapacağız? Abi çıkmıyor araba. Başka çalalım başka, tamam.
Ammar Ammar. Öldürdü beni. Ammar.
Beni de al, beni de al, beni de al, <laughs> beni de al.
Ammar sağda. Temiz mi? Bir tane daha var orada. İleride ileride. Gitsene bir. Ha, sağda sağda sağda. Lan Ammar sende niye böyle lag varmış gibi oluyor lan?
Lan ölmedi, ölmedi. Nereden yukarı çıkıyorduk ama? Anlamıyorum ki. Görebildin mi Ammar?
Yok.
Nereden gidiyorduk oraya ya? Aldın herhalde.
Aha.
Tamam. Sen mi sürüyorsun?
Evet.
Tamam.
Efendim? Ben mi taktım?
Sıkmıştır abi adam.
Bence şimdi bitti. Değil mi?
Kanka yol temizle.
Ne?
Yol temizle yolu.
Onlar hoparlörde oynuyor herhalde. Heh.
Bas bas Ammar.
Arabamız ne olacak? Tamam.
Oğlum beş kilometre kaldı lan bak. Bitiyor.
Emin misin?
Ammar, Ammar niye vuruyorsun şeyi arabaya ya?
Aa, bura hacizli yer. Araba alınan yer bura.
Oğlum biz neredeyiz? Siz neredesiniz? Hı hı.
Pompalı var ha, sen de al. Oğlum bunlar bizi var ya mahvedecek.
Ambar, ambar.
Tamam.
You're not taking the cops back to the apartment. Not when we're running this job out of there. Drop your tails, lose any pavement artists, then you can stash the file.
Aha. Ben de alttan geleyim abi. Sürelim polis arabasını. Gel.
Am
Ne?
Helal olsun baba. Çok mükemmel sürüyor abi. Bir de kolla oynuyor ya. Helal olsun.
Yapma. Şeyi nasıl kapatıyorduk ya polis şeyini, sirenini? Tamam. Normal araba gibi gidelim.
O iki kilometre kaldı. Teslim etti. Şimdi biz teslim etsek siz görevi yapmasanız ne olacak? Biz yine baştan mı gidip alıp geleceğiz? Tamam. Ambar. Ya abi inadına var ya. Çok güzel kardeşim. Çok güzel.
Ben de az kaldı.
Gitmiyor işte. Ambar gitmiyor gitmiyor. Zorlama kardeş zorlama gitmiyor işte. Var önümüzdeki bariyer kaldı. Bir de ona vursan var ya.
Looks clean. All right, now take the schedule back to Mission Control, and we'll use it to coordinate our breakout with a planned inmate drop-off.
Kurtuldum ben de polisten. Nereye geleceğim? Tamam.
Ambar bitir kardeşim. Bitirsene abi. Bizim iş bitti baba. Sizdeyiz. Vallahi bitti.
Emin misin?
Tabii oğlum.
Ne yaptın? Öldün mü?
Ee Miko? Ben de geldim. Helal lan bize. Kim bronz? Ben ne alaka ya?
Yine kötü oynamışsın be İsmail.